Ayı olayı.
Final round.
Kuma.
Fight.
Fight. Abi çok güzel ya. Yürü, tüy yumağı gibi ya bak. Oh be, düşüşe bak. Kazuya. Ver bir somon balığı da yesin lan, kendine gelsin.
話にならんな。
Ayıyı da kaldırdı herif ya. Ve Stage sekiz.
Get ready for the next battle.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir on on beş dakika oynayacağım. Ve bakıyorum yedi dakika olmuş neredeyse.
Final round.
Final round.
Fight.
Oo. Lan. İşte bu. Tak. Lan.